Zaman her şeyin ilacıdır diyenler genellikle ya başarısız olmuşlar ya da başarısızlığa mahkum olmuşlardır. Zaman her şeyin ilacıdır yalanı genellikle toplumu kandırmaya yöneliktir ve kandıranların oyunu gün yüzüne çıktığında da utanmadan, sıkılmadan kandırıldım der ve yine aynı yalanı söylemeye devam eder. Ne acı ki çoğu insan acı veren gerçekler yerine tatlı yalanlar söyleyen yalancılara inanmayı ister, yalan olduğunu bile bile. Zaman her şeyin ilacı değil elbette. Bu sadece her yalanın ve yalancının saklandığı dipsiz bir kuyu. Hadi tarihin bir başka yalancısına göz atalım. Koskoca bir imparatorluk, köklü bir medeniyet, asil bir millet en doğusundan en batısına aynı anda saldırıya uğruyor ve başkenti işgal altında. Yıl bin dokuz yüz on sekiz. Dönemin akil heyeti toplanmış, savaşmak yerine Amerikan emperyalizmine sığınmak için kolları sıvamış. Atatürk ve onun silah arkadaşlarına güvenmek yerine işgalcilerden medet uman bir grup zavallı, Amerikan Başkanı Wilson'a mektuplar yazıyor. Ve neler diyorlar biliyor musunuz? Anadolu'yu hemen sömürge yapabilirsiniz. Tasalanmayın, azınlıkların hakları korunacaktır. Bakanlıklara, mesela İçişleri, Maliye ve Dışişleri gibi kilit noktalara Amerikalılardan baş müsteşarlar atanacak ve bu müsteşarlar kurulacak olan ülkenin tüm reformlarını yapabilecektir. Ve polis ve jandarma da bir Amerikalı müfettişe bağlanabilecektir. Halide Edip Adıvar öncülüğündeki bu ekibe göre İngiltere, Fransa ve Yunan işgalinden kurtulabilmenin yegane yolu budur. Atatürk'ün şiddetle reddedip yedi düvele meydan okuduğu Kurtuluş Savaşı vermesindeki en büyük etken neydi? Atatürk sadece Türk milletine inandı ve bu sebeple karanlık aydınların, yerli işbirlikçilerinin, İngiliz muhiplerin, Amerikan cemiyetleri gibi emperyal şemsiyeler altına girenlerin daima hedefinde oldu. Buna rağmen Halide Edip Atatürk'e aynen şu cümleleri kurduğu bir mektup yazdı. Biz İstanbul'da kendimiz için bütün eski ve yeni Türkiye sınırlarını içine almak üzere geçici bir Amerikan mandasını ehveni şer olarak görüyoruz.
Bir an önce istememiz gereken Amerikan mandası da elbette sakıncasız değildir. Haysiyetimizden epeyce fedakarlık etmek mecburiyetinde bulunuyoruz. Sivas Kongresi toplanıncaya kadar Amerikan Komisyonu'nu alıkoymaya çalışıyoruz. Hatta kongreye Amerikalı bir gazeteyi göndermeyi de belki başarabileceğiz. İşte tüm bunlar karşısında davamıza bize yardımcı olabilmesi için bu fırsat dakikalarını kaybetmeden bölüşülme ve çözülme korkusu karşısında kendimizi Amerika'ya başvurmaya mecbur görüyoruz. Türkiye'yi azim ve irade sahibi geniş görüşlü bir iki kişi belki kurtarabilir. Macera ve boğuşma devri artık geçmiştir. Gelecek için kalkınma ve birlik savaşı açmaya mecburuz. Sınırlarında bu kadar çok evladı ölen zavallı memleketimizin düşünce ve medeniyet savaşında kaç tane şehidi var? Bizler Türkiye'nin hayırlı evlatlarından yarının kurucuları olmalarını istiyoruz. Sizin temelleri bile çöken zavallı memleketimiz için uzakları görerek düşünüp çalışmanızı bekliyoruz. Saygılarımı gönderir, başarınıza dua ederim. Milli davada canıyla başıyla çalışanlar arasında sade bir Türk askerinin alçak gönülleriyle sizinle birlikte olduğumu ifade ederim. Halide Edip bunları yazmıştır. Ve Atatürk o ve onun gibileri de şu cevabı vermiştir. Ahmaklar! Memleketi Amerikan mandasına İngiliz himayesine terk etmekle kurtulacak sanıyorlar. Kendi rahatlarını temin etmek için bir vatanı ve tarih boyunca devam edip gelen Türk istiklalini feda ediyorlar. Biz başarılı olacağız, buna şüphem yok. Acaba zafere kavuştuğumuz ve memleketi kurtardığımız zaman Osmanlı ricalinin ileri gelenleri utanmak hissini duyabilecekler mi? Öyle bir manda istenecek ve verilecekmiş ki hakimiyet hakkına, dışarıda temsil hakkımıza, kültürel bağımsızlığımıza, vatan bütünlüğümüze dokunulmayacakmış. <laughs> Buna ve böylesine Amerikalılar değil çocuklar bile güler. Her şeyin başında Amerikalılar kendilerine hiçbir menfaat temin etmeden böyle bir mandayı niçin kabul etsinler? Amerikalılar bizim kara gözlerimize mi aşık olacaklar? Bu ne hayal ve ne gaflettir. Hayır paşalar hayır, beyefendiler, hanımefendiler hayır, manda yok. Ya istiklal ya ölüm var. Atatürk önderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Halide Edip Adıvar gibileri dinlemiş olsaydı muhtemelen şu an Irak ve Suriye topraklarında yaşananları biz yüz yıl önce yaşayacaktık. Atatürk şayet bunları dinlemiş olsaydı muhtemelen şu an Kudüs'te Filistinlilerin yaşadığını biz yüz yıl önce Sultanahmet'te yaşıyor olacaktık. Bugün Ayasofya üzerinden Atatürk'e saldıranlar ne hikmetse Kudüs'ü, Bağdat'ı ve Halep'i kaybetmemize sebep olan ve kendilerine vaat edilen devleti kurmak bir yana yüz yıldır kucaklarında çocuklarıyla sığınacak vatan arayanların dedelerinden hiç bahsetmiyor.
Uyanın beyler bayanlar. bin dokuz yüz kırk sekizden beri teneke evlerde Lübnan, Ürdün, Irak, Suriye ve Libya'da yaşayan milyonlarca Filistinli var. Onların yerinde siz olacaktınız. Neden olmadınız biliyor musunuz? Çünkü onların bir Atatürk'ü yoktu. Ama bizim var. Çünkü Atatürk, Halide Edip Adıvar gibileri hiç dinlemedi. O bize yalan söylemedi. O sadece Türk milletine güvendi. Bu sebeple Amerikan Wilson İlkeleri Cemiyeti sadece iki ay faaliyette bulunabilmiş ve Türk milleti dönemin korkak işbirlikçi aydınlarına değil, Türk askerine ve Atatürk'üne güvenmiştir. Milli mücadele anlatılırken Halide Edip Adıvar gibilerin sadece İzmir işgaline karşı çıktığı İstanbul Sultanahmet'teki meşhur konuşmasını değil, yabancılardan medet umduğu mektupları ve yalvardıkları o günleri de yazmalı. Ve şayet Atatürk onları dinlemiş olsaydı bugün Irak yahut Afganistan durumunda biz olacaktık. Bu sebeple Atatürk sadece bir asker değil, o büyük bir düşünür, büyük bir vatansever ve eşsiz bir baba. O vatanını da, o vatandaki çocukları da kendi çocukları gibi sevdi. Bu sebeple ona saldıranlar sadece asker Atatürk'e yahut Selanikli Küçük Mustafa'ya değil. Ona saldıranlar sadece Zübeyde'nin Küçük Kemal'ine değil, hepimizin umuduna, bayrağına, namusuna ve vatanına saldırıyor. Biz her şeye susarız ama Atatürk'e saldıranlara da hak ettikleri cevabı hak ettikleri şekilde veririz.